Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yaklaşık on günden beri falan kuşlarımıza bakmaya gelemiyordum. Bugün kuşlarımıza bakmaya geldim. Bugün de hava bayağı bir kapalı. Şöyle kuşlarımıza bir bakalım. on günden beri ben de bakmadığım için ne olmuş kuşlar nasıl bilmiyorum. Çünkü abim bakıyordu. Onun boş vakti olduğu için genelde o bakıyor. Bakın maşallah yavrularımız büyümüş. Dumanlı yavrumuz. Boz takkalı. İki tane de gök yavrumuz. Bakın şu da kirli akkuyruk yavrumuz. Bu da gökbenekli yavrumuz. Bunların hepsi yeni yavru. Bakın şu boz takkalı da yeni yavru. Kirli de öyle. Maşallah bakın kuşlarımız bu şekilde. Yavrularımız bayağı bir büyümüş. Yem yemeye başlamışlar. Şu boz, maalesef şu boz takkalının babasını geçenlerde kedi kapmış. Yavruların babasını. O da çok güzel bir kuşumuzdu. Videoları var zaten YouTube kanalımızda. Bakın bu bölümün hepsi yeni yavru. Sadece bunlar değil. Şu gök kirli, bu kirli, şu akkuyruk olan kirli, şu dumanlı. Bunların hepsi yeni yavrularımızdan. Şöyle gösterelim. Maşallah bu kümesimizde kuşlarımızın sağlığı iyi. Bir sıkıntısı yok. Şöyle kümesin içine de bir gösterelim. Gördüğünüz gibi sağlık problemi yok kuşların şu anda maşallah. Olmasın da zaten bu sağlık probleminden dolayı bayağı bir çektik. Bakın hava yine kapalı. Yağmur yağıyor hafiften. Temin uçum kümesine de gittim. Ama işte uçum kümesine gittim ama kuşları fazla uçuramadım. Kapalı yağmurlu bir hava. Böyle kısa bir video yap yapayım dedim. Videoyu fazla uzun, uzun tutmayacağım. Malum bazı arkadaşlar sıkılıp videoyu bir dakika, bazıları otuz saniye izleyip çıkıyor. Yine diyorum, teker teker dediğim gibi videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek sağlayın. Bakın maşallah çok güzel bir kirli akkuyruk yavrumuz olmuş. Bakın şöyle göstereyim. Bu da takkalı yavrumuz. Bakın yine kedi geliyor. Muhtemelen bu kedi yedi kuşlarımızı.
Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.